AşklaÇalışmak, kalbinden elde ettiğin iplikle sevgilin giyecekmiş gibi kumaş dokumaya, içinde sevgilin oturacakmış gibi muhabbetle kuşanmış bir ev yapmaya, meyvesini sevgilin yiyecekmiş gibi zevkle bir tohum ekip yetiştirmeye benzer. AşklaÇalışmak, yaptığın her şeyi kendi ruhunun soluğuyla canlandırmaktır. Halil Cibran'a ait bu dizelerde aşkla çalışmaktan ziyade aslında aşkla yaşamayı görebiliriz. Tekrarı ve provası olmayan ömrümüzü yaşarken çoğu zaman söyleyip dururuz. Ölüm burnumuzun dibinde, ölüm insana şah damarından da yakın. Bir saniye sonramızın bile garantisi yok. Bu söylemleri daha da arttırabiliriz. Ancak önemini ne kadar kavruyoruz? Sevdiklerimizle şu hayatı paylaşırken onlara ne kadar değer veriyoruz? İşim gereği gerek seminerlerde gerek danışmanlık görüşmelerimde hep rastlıyorum. Tartışmalarda taraflar haklılıklarına o kadar değer veriyor ki sevgileri haklılık isteklerinin yanında cüce kalıyor adeta. Oysa haklı olmanın bir süresi bir miladı varken sevginin süresi yok ki. Sonsuza kadar sürüp gidecek. Neden bu kadar kolay harcayalım? Şimdi senden bir şey istiyorum. İstersen bunu yaparken videoyu durdurabilirsin. İlk olarak 10 yıl öncesine ve ardından 10 yıl sonrasına yolculuk yap. Geçmişe gittiğinde bugün yanında olmayan ama olmasını istediğin kimler var? Yüzünde tebessüm oluşturan, belki de şu anda gözlerinin dolmasına neden olan özlem duyduğun kimler var? O zamana gittiğinde hemen yanı başında sanki hiç ayrılmayacakmışsın gibi geliyor değil mi? Bilseydin ayrılacağını, onu kaybedeceğini bilseydin, şimdi gittiğin o zamanda bu kadar basit mi harcardın zamanı? Ona nasıl değer verirdin? Ona nasıl sarılırdın? Ona sevdiğini nasıl söylerdin? Hayat ne tuhaf değil mi? Sevdiğini yitirmeden kıymetini kavrayamıyorsun. Şimdi 10 yıl sonraya git. Kimler var yanında? Kimleri yitirmişsin? Kaybetmek istemesen de doğanın kanunu bu. İnsan doğuyor, büyüyor ve yaşlanıyor. Sonrasında sevdiklerine konduramasan da ölüyorlar. 10 yıl sonra kimler olmayacak hayatında? Bak bakalım. Belki de sen olmayacaksın onların yanında. Yokluklarında zaman ne kadar soğuk değil mi? Özlemek ne kötü. Şimdi sana soruyorum. 10 yıl öncesinde var olan, 10 yıl sonrasında olmama ihtimali olan kişiler hayatında çok değer verdiğin insanlarsa neden bugün değersizmiş gibi davranıp onları kıymetsiz hale getirelim ki? Tartışmalar, kavgalar, anlaşmazlıklar her zaman olur. Olacaktır da. Hatta olmalıdır da. Yaşamın rengi burada saklı zaten. Siyah olmadan beyazın, acı olmadan tatlının, çirkinlik olmadan güzelin, kavgalar olmadan muhabbetin, sevginin değeri anlaşılmıyor ki. Sana kendi 10 yıl yolculuğumu anlatayım. Bundan tam 10 yıl önce bir sabah annemi özlediğimi fark ettim. Düşündüm. Ben İstanbul'dayım, o İzmir'de. Küçük köy gibi bir beldede. Yıllar sonra bunun pişmanlığını yaşayacaksın Murat. Belki de annen hayatında olmayacak ve özleyeceksin dedim. Eşofmanlarımla evden çıkıp sadece telefon ve cüzdanımı alıp havalimanına gittim. Bir saat sonrasında çok pahalı olmasına karşın uçak biletini aldım.
İnsanlar genelde bir felaket olduğunda böyle şeylerde parayı pulu görmezden gelirler. O an için zamanı ileri sardığımda annemin olmayışı benim için de bir nevi felaketti. Toplamda 2,5 saat sonra annemin kapısındaydım. Kapıyı çaldığımda birkaç saat önce benimle özlem dolu konuşan annem beni karşısında görünce gözleri nasıl parladı bir bilsen. Bana sarılışını ve sevincini bugün hala unutamam. Ancak bir unutamadığım şey daha vardı. Ben anneme sarılırken o an aslında onu biriktiriyordum içimde. Adeta ondan habersiz 10 yıl sonrama saklıyordum onu koklayıp sarılırken. Bugün yok. Bugün babam da yok. 10 yıl önceme gittiğimde varlar ama. Ancak 10 yıl sonramda yoklar. Resimlerine ve videolarına bakarak avunuyorum. İyi kilerin bugünlere sakladığım, biriktirdiğim güzel anlarımda saklı. Şimdi sana gelelim. Sevdiklerine ne kadar değer veriyorsun? Bu soruyu cevaplarken bir kez daha düşün. 10 yıl sonranda belki de göremeyeceğin, yanında olamayacak ve sarılamayacağın o kişiye ne kadar değer veriyorsun? Tartıştığında sevgin mi büyük oluyor, öfken mi? Hangisi hangisini dövüyor? Kızgınlığın sevgine galip mi geliyor, ona mağlup mu oluyor? İşte hayat budur. AşklaYaşamak bunu düşünmektir. Evden sabah işe giderken hadi canım ben çıktım deyişin her zaman söylediğin anlardan biridir sadece. Bilirsin ki akşam eve döndüğünde her şey normal seyrinde gideceğinden eşin, çocukların veya annen baban evde olacaklardır. Ya her şey seyrinde gitmezse, ya evde bulamazsan, ya eve varamazsan, son görüşler, son anlar bu kadar mı basit olmalı? Aslına bakarsak yaşadığımız her an son anımıza aday sıradan bir an. Yüreğinle Yaşa adlı kitabımda yalnızca nefes alıp vermek ve zamanın geçmesi gerçek anlamda yaşamak için yetmez diyorum. Gerçek manada yaşayabilmenin hakkını vermek lazım. Hadi şimdi bir başlangıç yapalım. Hayatı resetlemek mi denir bilemem. Ancak sevdiklerinle henüz onları kaybetmediysen, telefondan hala kaydını silememe durumunu yaşamadıysan, bayramlarda mezarına değil de kapısına gidebiliyorsan şanslısın demektir. Bu şansın bedelini ödeme vakti. Video sona ererken 10-20 yıl sonra hatırlayacağın ve hiç unutmayacağın güzel anlar biriktir. Öyle sarıl ki yüreğine kadar onun yüreğinin izi kalsın. Kokusunu içine çektiğinde yıllar sonra bile hatırlayabil. Gidemiyorsan telefonda öyle konuş ki onlarca dakika sarılmaya değer olsun. En güzel kelimelerini, en kıymetli duygularını ver o ana. Öyle konuş ki bir daha kırılmaya kıyamasın kalpleriniz. Bir ünlü gördüğümüzde onun yanına gidip en güzel sözlerle hayranlığımızı dile getirip onunla birkaç dakika sohbet edebilmeyi kâr sayarız. Fotoğraf çekilip o anı ölümsüz kılmaya çalışırız. O kişiyi ayrıcalıklı hissettirmeye gayret ederiz. Aslına bakarsan sevdiklerimiz de bizim dünyamızın ünlüleridir. Onları özel ve ayrıcalıklı hissettirebildiğimiz kadar mutlu oluruz. Sevginin sonsuz olduğunu bilmene rağmen sevdiklerini ayrıcalıklı ve özel hissettirebiliyor musun? Yoksa onları sıradanlaştırıyor musun? Umarım sevdiklerinin kaybını yaşamadan onların değerini en güzel şekilde bilir ve hissettirirsin. Umarım bu video onlarla olan sevgini ve muhabbetini artırmada bir nebze katkı sağlar. Şayet 10 yıl yolculuğu yaparsan ve duygunu benimle paylaşmak istersen videonun yorum kısmına yazabilirsin. Eksiksiz okuyacağımdan emin ol. Sağlıkla, muhabbetle kal.